Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birlikte görev etkinliği görevlerimizi yapacağız. Günlük işlerimize bakacağız. Bugünün etkinliği neymiş ona bir bakmak istiyorum. Birlikte işlerimizi halledeceğiz. Hemen şuradan şöyle bir daha hızlı üretim varmış. Benimki şeker makinesi, makarna makinesi ve meyve suyu sıkacağında gelmiş. Bu herkese farklı olarak geliyor. Bugünün etkinliği olarak bunlar gelmiş. %20 hızlanma varmış. Hemen şöyle görev etkinliğinde görevlerim vardı. Onlara bir bakmak istiyorum. Hemen başlamışken şunu 4 tane hazırlamıştım. Bunu böyle alayım. Bunu tamamlayalım. Aa, patates ekmeği <laughs> istiyor. Bu kötü oldu ya. Şuradan şunu istiyor ama bunu alabilmek için görevi almam gerekiyor. Onu bir bekleteceğim. Şimdi şurada limon vardı. Bunu hazırladım. Burada narlı pasta istemiş. Bunu da hazırladım. Şurada şu dondurmalı, içecekli dondurmalı <laughs> şeyden hazırladım. Hemen bunu aldım. 4 tane bunu tamamlamış oldum. Yerine gelen süper oldu bu. Çok iyi oldu. Şimdi ben bu tarlaya zor ürünlerden ekmiştim <laughs> aslında. Gördüğünüz gibi uzun sürelilerden ekmiştim ama şimdi benden ne istiyor? Bal kabağı istiyor. Ben hemen şu alanı şöyle bir temizleyip açacağım. Buraya hemen bal kabaklarını ekerek şurada bir boşluğu oluşturayım. Burada o görevi en azından tamamlamış olalım. Kaç tane istemişti tam hatırlamıyorum ama süresi çok kısa olduğu için bunun bende <laughs> 15 dakikada bittiği için böyle fazla fazla ektim. Hiç de sorun olmaz yani. Şimdi şurada patates ekmeği yapmamız gerekiyor. Bizim kaç tane? 2 tane yapmamız gerekiyormuş. Hemen şunu bir dakika şöyle gelirsek tamam. Ağılımız dolu olduğu için zaten alamıyoruz. Güzel oluyor. 1 <laughs> koy artık. 1, 2. Heh, tamam. <laughs> Tamamladık bunu. Şimdi şurada öncelikle ağılımızı bir yükseltelim. Sonrasında devam edelim. Çünkü ağılımız o kadar dolu ki <laughs> tıka basa. Şimdi şöyle bir hemen şuradan yükseltme yapıyorum. Bu yükseltme bunu bana destek veren arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hemen şuradan şunu tamamladık. Süper oldu. Şu an ağılımız 2000 kaç? Nasıl oldu? 2850 oldu ama 2750 olan depoyu 2800 olarak Farm Pass olduğu için yükseltildi. Yoksa normal ağıl kapasitem 2750 şu an. Daha hala çok düşük biliyorum. Ondan sonra şimdi burada daha da bunu yükseltmemiz gerekiyor. Tabii ki yükselteceğiz. Hemen şuradan bakalım, siparişleri aslında göndersek mi çok emin değilim ama ne yapsak? 3'e 3 istiyor. Bu ara siparişleri bir şeyler oldu. Şuna bakar mısın? 4 tane birden istiyor. 6 tane çorba istiyor. Brokoli çorbası. Yani çok fazla. <laughs> Bunlarda bir değişiklik oldu. Yani seviye arttığı için sanırım bir sayılarla ilgili bir orantısızlık var. Çok fazla ürün istiyor. Yani ne istedi dün hatırlamıyorum. Bunları mesela 7'şer tane istemişti. Çok fazla 7'şer tane olması da. Ben de tabii ki yapamadım. Hemen şuradan bakıyorum. Başka şunu hazırlamıştık. Daha bitmemiş. Bunu da alamıyoruz. Şu tamamlanmak üzere.
Yani bunu ağılımız doluyken keşke ikinci ürüne üretime koysaydık. Şurada kaç puana gelmişiz? Aa, süper. Burayı almışız. Bunu alabiliyoruz. Buradan bunları da artık toplayabiliriz. Ağılımızda yer açtığımız için. Şunları da alalım. Tamamlamış olduk. Bayağı ilerledik. İyi ilerliyoruz. Sonundaki 5 genişletme iznini almak istiyorum. Burada şu liderlik tablosunda da büyük ödül kısmındayım. Şu an 4 tane de burada var. Yani benim için şu an genişletme izinleri önemli. Artık bunlar önemli olmaya başladı. Tabii ki şu birinci en büyük ödüle dahil olsam, 10 tane de elmas kazanıyor olsam çok daha iyi olur. Ama bakalım nasıl olacak. Yani bu son anda da değişebildiği için buraya böyle hani şu an buradayım diye güvenmemek lazım. Her an düşebiliriz. İşte görevleri hızlı bir şekilde yaparsak ona göre sıralamada önde oluyoruz sanırım. Tam olarak da hani bilmiyorum ama yani işte bazen mesela iki görev yapıyorsun. Üst seviyelere çıkıyorsun. Üst sıralara çıkıyorsun. İki görev geç bitiriyorsun mesela. Alt sıralarda kalıyorsun gibi. Hemen böyle ekranda da şey çıkıyor. Artık en iyi 3 içerisinde değilsiniz. Artık en iyi 5 içerisinde değilsiniz diye. Hemen şuradan bonusları almak istiyorum. Süper oldu. Bant geldi. Müthiş. Hemen şurada bir kere daha şöyle şunları uyandıralım. Tavşanlarımız uyuyormuş. Bunları da bir uyandıralım. Süper. Başka uyuyan bir hayvanımız kalmadı sanırım. Şuradan bir çarkıfeleğimizi çevirelim. Bakalım buradan neler gelecek. Bugün böyle neler varmış? Pasta var. Rulo kek var. Altın geldi bize. Süper. Yani altın aslında çok ihtiyacımız yok ama <laughs> olsun. Elimizde bulunsun. Hiç sorun değil. Aa, güzel bir şey gelseydi keşke. Yani bunu istemiyorum ben. Başka bir şey istiyorum. Zor ürünlerden gel. Bu ürün zor değil. <laughs> Bu ürün bende çok kısa sürede üretilebiliyor. Onun için şimdi bir kere daha reklam izleyeceğim ve şurada fondülü bir fondü makinesinde üretilen bir şey var. Şurada da rulo pasta var gördüğüm kadarıyla. Burada kuşkonmaz çorba var. Bir de kuşkonmaz ızgara var. Şimdi reklam izleyeceğim ve tekrardan çevireceğim. Onlardan birinin gelmesini istiyorum. Bakalım gelebilecek mi? Şimdi tekrar çevrilmeye hazır. Hemen çeviriyorum. Yani o rulo pasta gelse çok güzel olur. Aa. <laughs> Ya bir tane zaten elmasımız var. Bunu da buna harcasak mı acaba? <laughs> Neyse harcamayalım. Elmas sıkıntımız var. Onu halledelim. Ondan sonra <laughs> yani çarkıfelek içinde harcamayalım bir ürüne. Üretiriz ürünümüzü. Aa, bu tatlış mantardan geldi yine. Şuradan testere geldi. Bitti. Yani burada daha fazla bir şey gelmedi şu an. Ben şuraya bir bakmak istiyorum. Aa, bundan istiyor. Süper. Şunları verebiliriz. Böyle tamamlayalım. Şunu yardım açacağız. 2, 4. Bunu tamamladık. Şunları da yardıma açalım. Şunları da yani nereden alabiliriz? Şurada vardı bizim. Bunları hemen toplayıp tamamlayabiliriz.
Şöyle bu, bu, bu ve şu. Tamamdır. Bunları da arkadaşlarımız yardım ederlerse hemen oradan tamamlarız diye düşünüyorum. Şimdi şurada bunlar yardım açılması lazımmış. Bunları da bir yardım açalım. Şunların bir yönünü düzeltmek istiyorum. Hepsi farklı yöne bakıyormuş. Tamam, hepsi aynı yöne bakıyorlar <laughs> şimdi. Onları da ayarlamış olduk. Şunu da şöyle şuradan iki tane kesilecek varmış. Onları kestik. Şuraya baktığımızda yer fıstığı çalısı şöyle iki tane aldık. Tamamladık. Dünkü videoda birisi şey demiş. Şu yer fıstıklarını toplamasaydın keşke. 4 taneler ya, bu çok hızlı oluyor bende. Yani bilmiyorum. Ya da yani hızlı bir şekilde olduğu için aslında yapmıştım, toplamıştım videodayken. Sonrasında zaten hani buradaki görevlerde hiç görmedim. Gelebilir tabii ki görevlerde ama şey diye yaptım işte yani hani 4 tane ve şimdi aldım, kaç saat içerisinde oluyor tam bilmiyorum ama 1 saat içerisinde oluyor. Yani diğer ürünler daha uzun sürdükleri için bu biraz kolay bile yani. Şimdi hemen şöyle bir vadimize gidelim. Vadimiz başlamıştı. Şuradaki ödüllerimizi toplayalım. Süper. Bunları zaten dün bırakmıştık burada. Şu balık dükkanına uğramak var. 3 sipariş tamamlamak, bir grup siparişini tamamlamak diyor. Grup siparişini tamamlamak biraz zor oluyor ya. Yani neyse. Şuradan bir balık dükkanına gidelim. Grup siparişi de buluruz umarım. Şöyle bakalım başka neydi? 3 sipariş diyor, yerine getir. Yani herhangi bir siparişi yerine getirmemiz gerekiyor. Şuraya gidelim. Hiç hayvan da göremedim buralarda. Bakalım şunu bir satalım. Hayvan nerede var? Bir hayvan şurada gördüm. Bu tarafta zürafa var. Yakıt çarkını bir çevirelim öncelikle. Yakıtımız bitmiş, farkında değil. <laughs> Benzinsiz bir şekilde gidebileceğimi zannettim herhalde. Şimdi şunu tamamladık. Süper. Bir kere daha çeviriyorum. Çok hızlı çevirdim. Keşke biraz daha yavaş çevirseydik. Şimdi bakalım kaç verecek. 7, 6 geldi. Şimdi bu sefer daha yavaş çevireceğim. Şöyle. Ya sadece dokundum, bu kadar hızlı olması. <laughs> Bu kadar hızlı çevrilmesini beklemiyordum. 7 geldi. Güzel. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu siparişi buraya gidelim. Bu ne istiyor? Teslimat istiyor. Buraya gideceğiz sanırım. Buraya gittim mi? Önce şunu alalım biz. Ya sipariş yerine getirme görevi olmasa şu an sipariş teslim etmek istemiyorum. Neyse bunu gelelim. Bu yakın. Bunu satalım. Buraya gelelim. Bunu alalım. Yol üstünde bir tane daha hayvan bulsak çok iyi olurdu.
Bakayım şunu tamamladık mı? Bu tamamlandı. Aa, buradan 3 tane mor hediye çeki çıktı. <laughs> Tabii ki. Şimdi başka şu tarafa doğru bir bakmak istiyorum. Şurada 3 tane yakıt gidecek. Gitsin, sorun değil. Bu tarafta tekrar bir hayvanat bahçesi var mı acaba? 3 tane hayvan yakalamışken bu tarafa mı gitsek? Geriye gelmek sanırım daha mı iyi? 8 tane yakıt istiyor. Ya ben buraya gelirken kesin benim şey bozulur ya, kamyon. Çünkü çok uzak mesafe. Bakalım. <laughs> Yolu daha da uzatarak geliyor ya. <laughs> Böyle bir yol şeyi yok. Çok kötü. Yani şuradan şu tarafa gelip buradan böyle dönebilirdi. <laughs> Ama o bu taraftan böyle dönmeyi tercih etti. Neyse, sorgulamayalım. Şimdi bugünkü görevlerimizi burada tamamlamadık. Aa, bu kaldı. Bunu tamamlayamazsak bu sonuna yetişemiyorduk sanırım ya. Bayağı iyi bir şeyler var burada. Bakalım şuradan. Burada bana su yolu bu ay gelmiş mi diye bir bakmak istedim de yok sanırım. Çünkü geçen ay gelmişti, 2 tane su yolu almıştım. 2 tane 3 3 almıştım. Yani 6 tane su yolu almıştım. Şimdi ise artık hani yok. Şimdi burada yardım eden arkadaşa da teşekkür ederim, Fikret abi. Hemen bunu da tamamlamış olduk. Çok iyi oldu. Böyle gönderdik. Şimdi şöyle bir kasaba alanımıza bakalım. Aslında kasaba alanımızı... Oo, çok iyi. <laughs> Kasaba alanımızda şu trenimizi yükseltsek çok iyi olur. Kaçar tane lazım? 25 tane lazım ama bunu biriktirdim ama bu kadar var mı çok emin değilim. Şöyle bir önce müşterilerimizi bir gönderelim. Sonrasında bakacağım. Şunu aldık. Buradan bu çıktı. Bunlar açlar. Aa, tüh. Tüh tüh tüh. <laughs> Bunları besleyecek bir şeyimiz yok. Neyse, bunu şey yapalım. Evet, geldiniz mi? Boştakiler. Evet, gelmişler. Hiç böyle barınak gezmek isteyen olmadığı için şu an bunların hepsini geri göndereceğim. Barınak gezmek isteyen olsaydı onu hizmetini tamamlayıp elimde bulundurmak istiyordum. Bir öneriyle öyle gelmişti. Barınak ziyareti bulunduran, isteyen ziyaretçiler her zaman gelmediği için geldiklerinde elinde bulundurursam Farm Pass görevi geldiğinde de kolaylık olarak almış olacağız. Şimdi şuradakileri göndermiş olduk. Şunu hemen bir ayarlamak istiyorum ama <laughs> bunu keşke daha öncesinde ayarlamış olsaydım. Hemen ben bir videoyu durdurup şunları bir toparlayayım, geliyorum. Şimdi ben tüm hesaplarımdan topladım ve geldim. Sadece burada demir kalıbı tamamlayabildim ama platin ve kömürde sanırım eksiğim varmış. <laughs> Bunlarla sanırım şey ürettim ben ya. Bu demir bilezik vardı. Ondan üretmiştim de onu kullandım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen böyle geri dönelim çiftliğimize. Şurada bir işareti gösteriyor bu. Ha, bunu tamamlamışız. Süper. Buradan altın kazanmış olduk. Süper oldu. Şimdi burada daha alabileceğimiz ne kaldı? Şu dükkan tekliflerine geliyordu. Ha, bu gelecek görev etkinliği. Şu anki görev etkinliği değil sanırım ama bu.
Çünkü şu an görev etkinliği şeyinde burada göremedim öyle bir şey. Bu daha sonra gelecek olan görev etkinliğinde gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi şurada bakayım şunlardan şu tamamlanmıştır diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Evet, bunu tamamlayabiliriz. Şuradan şöyle hemen şunları hasat edelim. Alalım, 18 tane bundan almış olduk. Yeni gelen görevde şerbet istiyor bu sefer. Bir öncekinde esmer şeker istemişti diye şöyle esmer şeker verdi burada. Şöyle 2 tane de buraya koyalım. Zaten 3 tane istemiş. <laughs> Şuraya bakıyorum, 24 tane 24 dakikası kalmış. Bir tane elmasla şey yapılabiliyormuş. Bunu yapalım ya. <laughs> Bunu yapalım. Bundan sonraki görevi en azından görmüş oluruz. Bakalım ne gelecek? Susamlı çörek otlu buzlu içecek. Şunu bir üretimine hazırlayalım. Keçi sütü toplayalım öncelikle. Şuradan da teşekkür ederim yardım eden <laughs> arkadaşa. Şuradan şöyle bir keçi sütlerini alalım. Tamamdır. Şimdi buzlu içecek makinesi üretiyordu sanırım. Evet, bu. Kaç tane istiyor? 4 tane istiyor. 2, 4, 6, tamam. Yani keçi sütleri tam yetti en azından. Ekstraya ihtiyacımız olmadı şu an. Şimdi şunu hazırladık. Bunu hazırladık. Bu hazır. Şunu evet hazır koyduk. Üretimi hazırlamış olduk en azından bunları. Bunları da daha sonra oldukça tamamlamaya çalışacağım. Yani görev etkinliğini bitirmek aslında bir gün, bugün bitirmem mümkün değil de görevlerin hepsini bitirmeye çalışıyorum günlük olarak. Silme hiç yapmadım sanırım görevlerde. Şurada da gönderebileceğimiz siparişler var. Bunları da bir göndermek istiyorum. Şu altın kalıp gitsin. Çok fazla üretmişiz zaten. Bunu göndermeyeceğim. <laughs> Çünkü kalıplar lazım. Şunu gönderebiliriz. Bakalım burada bunu gönderebiliriz. Burada bir yardım açmıştım. Bu yapılmış. Bunu gönderebiliriz. Burada bunu gönderebiliriz. Bakıyorum başka. Aa, bu çok iyi ya. Bunun şeyi XP'si altını falan. Bunu ben 2 katıyla gönderirim diye düşünüyorum. Bir tane şurada pamuklu kumaş üretelim. Pamuğumuz bitmiş. Onu da ayarlayabiliriz. <laughs> Çok iyi bu. Şuradan şunu alalım. Tamamdır. Geriye başka yapmadığımız bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Şuradan hemen bunu alalım. Şurada gizemli dekorasyon paketi var. Bunu mesela sipariş ettiğimizde çok güzel şeyler gelebiliyor. Bir şansımı denemek istiyorum. Bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şey gelir. Abicim birazcık hızlı yürü. Neyse, sen gelene kadar ben bir balık bölgesine de bakayım. Burada balık ağları üretmiştim. Şurada hemen ördek tuzakları hazırlayalım. Balık ağı değil ya, ıstakoz ağı. <laughs> Hepsini yanlış söyledim. Şunu değiştirdik. Bunu buna koyduk. Buraya da atalım. Tamam, elimizde birazcık da kalsın. Boş yerimizde bulunsun. Şuradan ördek tüylerini de alalım. Burayı da üretime doldurmuş olduk. Şimdi geri gidelim. Siparişimiz gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, gelmiş. Hemen şunu bir aç. Ya bu muydu? <laughs> Bundan benim elimde zaten vardı. 3 tane oldular. Doğum günü balonu. Şöyle bir balon.
Böyle. Aslında şu Cadılar Bayramı şeylerini artık kaldırabiliriz ya. Bu şey bitti ya. Kurtulduk. <laughs> Şunları şöyle koyalım. 3 taneydi zaten. Şöyle tatlış bir alan olsun. Bakalım. Yani şimdilik böyle idare eder. Şurada dükkan tekliflerinde neler varmış, buraya hiç bakmadım. Şöyle bir bakalım. Bu popüler olanı gösteriyor sanırım. Ücretsiz olanı aldık. Burada sandıklarda da şu var. Açamıyoruz. <laughs> Açamıyoruz. Onun için kalsın. Şu an burada yapacağımız bir şey yok. Şundan aslında açsak güzel olur da. Yani buradan bize 3 taneli olan veya 12 tane bant çıkmaz. Veya 12 tane vidada çıkmayacağı için bunu da denemek istemiyorum. Ha, denesek mi bir tane şansımız? Hadi bir tane deneyelim. Bir tanecik. Bakalım 2 tane çıktı. <laughs> Yani 12 zaten imkansızdı, çıkmadı. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.